Merhaba, ben Ömer Necmi Kayhan. Z L M C V L K takımının üyesiyim. Bugün aracımızın sızdırmazlık kabiliyeti, hareketlerini göstereceğimiz ve en sonunda görevini tanımlayacağımız, görevini yaptıracağımız videoyu çekiyoruz. İlk olarak aracımızı tanıtarak başlayayım. Aracımızda toplamda altı adet motorumuz var. D C motor. dört tanesi ileri geri sağ sol hareket yapabilmek, iki tanesi ise yukarı ve aşağı hareket ettirebilmek için e, aracımızda bulunduruyoruz. Aracımızın sağında ve solunda iki adet M Z seksen cisim sensörümüz var. Bunlar sayesinde duvarı algılayarak hem duvara çarpmamayı hem de, e, aracımızı konumlandırmayı hedeflemekteyiz. Bir adet de basınç sensörümüz var aracımızın üzerinde. Basınç sensörüyle beraber de aracımızın yüksekliğini ölçmeyi planlamaktayız. Aracımızda yazılım olarak Python'da OpenCV ile beraber görüntü işliyoruz. Python ve OpenCV ile yazdığımız programı LattePanda'da çalıştırıp LattePanda'dan serial haberleşme ile Arduino verilerimizi aktarmaktayız. Arduino ise gerekli işlemleri yaparak motorlarımızı aktarmakta. Ee, şu an ilk olarak aracımızın sızdırmazlık ve hareket kabiliyetini gösterelim. Şu şekilde aracımızı koyuyoruz. Aracımızı çalıştırmak için kumandayla çalıştırıyoruz. Herhangi bir temasta bulunmayacağız aracımıza yarışma esnasında da. Şu an aracımız her eksende tüm hareketlerimizi yapabilmekte. Şu an dikey eksende batış hareketini yapmakta. Aracımızda herhangi bir sızdırma bulunmamaktadır. Şu an aracımız bu hareketlerini belirli sürelerle beraber ezbere yapmaktadır. Herhangi bir kablo bağımız bulunmamaktadır. Otonomdur. Lakin daha şu an görüntü işlemiyoruz. Görüntü işlemeyi de ikinci aşamada göstermiş olacağız. Şimdi ise aracımızın görüntü işlemesiyle beraber görev videosunu çekiyoruz. Aracımızı havuza koyduktan sonra başlatıyoruz. Ve aracımız öncelikle bekleyecek, kendini hareketini sabitleyebilmek açısından. Şu an ise doksan dereceye kadar dönecek ve sol tarafındaki cisimleri tespit etmeye çalışıyor. Şimdi de sağ tarafa dönerek cismi tespit edip kırmızı cisme odaklanıp ilerlemeye çalışıyor.
Şu an kırmızı cismi tespit etti. İniş gerçekleştirmeye çalışıyor. Lakin suyun akıntısından dolayı biraz ileriye inmiş olduk. Şu an geliştirme işlemlerimiz devam etmekte. Kısıtlı zamanımız olduğu için bir an önce videoyu çekmek istedik.
Bir de kameraya bakalım.
Kameramızı da göstereyim. Aracımızın altında yüz seksen dereceyi görebilen bir kamera mevcut. Görüntü işlerken de e, çoğunlukla kendini otuz derecede tutmaya çalışıyor. Bunun ana amacı da kameramızın menziliyle beraber hesapladığımız en optimum değerde cisimleri yakalamayı tespit etmeye çalışıyoruz. E, bir de son olarak aracımızın acil durumda kapatma senaryosunu göstermiş olalım. Manyetik olarak aracımızı açıp kapatacağız. Şu şekilde şu an aracımızın tüm enerjisi kesilmiş oldu. Herhangi bir ışık sürevi bulunmamaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.